Stoic Vizyon kanalına hoş geldiniz. Her birinize değerli içerik sunmak bir onur. Bu videoda paylaşılmasının en iyi saklanacak kişisel konuları ve durumları ele alacağım. Bu, paylaşılmasının bir anlamı olmayan şeylerdir. Gizlilik, hayatınızda stratejik olarak ve içsel huzurunuzu oluşturmak için önem taşır. Bizi stoik ya da felsefi içgörüler için takip edenler için endişelenmeyin. Bu video sizi günümüz dünyasında stoiki benimsemeye yönlendirecek. Başlamadan önce kanala abone olduğunuzdan ve bildirim zilini etkinleştirdiğinizden emin olun ki güçlendirici içeriği kaçırmayın. Ve her zaman olduğu gibi en iyi versiyonunuz olun. bir. Geçmişte verdiğiniz mücadeleler, diğerlerinin zorluklarınızın boyutunu anlamasına gerek yok. Kendinizi, kendi deneyimlerini yaşamış olanlara kendinizi savunmaya çalışmak ön yargılı görünebilir. Karakterim, yaşadığım deneyimlerle şekillenir, ancak bu genel bilgi olmamalıdır. Zorluklarınıza mazeret veya anlatı olarak dayanmamalısınız. Zor anlar hayatınızı şekillendirdi, karakterinize, olgunluğunuza, bilgeliğinize ve azminize katkıda bulundu. Diğerlerinin acınızı görselleştirmeye gerek yok. Sadece ilerlemenizi kabul etmeleri yeterlidir. Sonuçta birinin geçmişine takılı kalmamak, mevcut olmak ve kalite ve deneyimi göstermek daha hayranlık uyandırıcıdır. Başkalarına deneyimlerini övüp yeteneklerini eylemde göstermeyen birinden daha çok. iki. Hedeflerinizin ayrıntıları paylaşılmamalı. Çoğu insan nereye gittiğinizi biliyor. Şimdi hayalinizin adımlarının kesinliğini ortaya çıkaran ayrıntıları açıklamayı hayal edin. Bu, telefonunuza sınırsız erişim vermek gibi. Durumu kontrol etmekten vazgeçersiniz. Bir şeyler ters giderse, hatanız mı yoksa sizi ihanet eden birisi mi diye, hatta nereden saldırı geldiğini bile bilemezsiniz. Bir arkadaş soruyorsa, hedefinizin kritik ayrıntılarını koruyun. Yönü belirtmek yeterlidir. Bu yolculuğun ayrıntılarını açıklamanıza gerek yoktur. Sonuçta kimse sizin sırdaşınız değil, hiç kimse yolunuzun sahibi değil. Bir açıklama borçlu değilsiniz. Bu bilgiye sadece sizin sahip olmanız zaten yeterli. Üçüncü mutluluğunuz. Güvenle söyleyebilirim ki, gerçek mutluluk ve hafiflik duygusunun bugünlerde nadir bulunan kıymetli duygular olduğuna inanma. Gerçekten güldüğünüzde insanlar şaşkına dönebilir. Bazıları bunu takdir eder, ancak önemli bir kısmı size bu kadar neşeli olmanızı samimiyetsiz olarak etiketleyebilir. Onlara göre, derin iç huzuru yaşamanın mümkün olduğunu anlamak mümkün değil. Bu nedenle, eğer ben olsaydım, mutluluğunuzu gururla sergilerdim. Birisi sizden iyilik halinizi sorarsa, sadece iyiyim deyin, fantastik olduğunuzu iddia etmek yerine, her şeyin harika gittiğini vurgulamak yerine, ilerlemenin iyi olduğunu belirtin.
Umutsuzluğun hakim olduğu bir dünyada mutluluğu yansıtmak, huzur bulanları rahatsız etmeye çalışan acı ve memnuniyetsiz bireyler için tehlikeli olabilir. dört. İlişkiniz. İnternette çatışmaları tartışmaktan kaçının ve aşk hayatınızın özel ayrıntılarını paylaşmaktan kaçının. Sizi rahatsız eden şeyleri paylaşmayın. Aslında neden bu rahatsızlığı ilişkinizin dışındaki biriyle paylaşasınız? Sorun, doğrudan ilişki içindeki ilgili taraflar arasında ele alınmalıdır. Etkili iletişim ve samimiyet, ilişki içinde, dışında değil, gelişmelidir. Birçok insan evlilik sorunlarıyla boğuşuyor. Ancak her şeyi arkadaşlarına anlatıyorlar. Sorunları dedikodu haline getiriyorlar, gizlice ele almak yerine. Bu nedenle, ilişkiniz sağlıklı kalmak istiyorsa, her iki taraf da samimiyeti ve gizliliği sürdürmelidir. Yani ilişkinin içsel işleyişini başkalarına her şeyi açıklamadan çözebilirsiniz. Beşinci, finansal durumunuz. Rahat bir mali durumdaysanız veya borçla uğraşıyorsanız bunu açıklamamanız en iyisidir. İlk olarak, sosyal çevrenizdeki kimse bir I R S ajanı veya bir banka çalışanı değil. İkinci olarak, mali durumunuz ne olursa olsun, bunu açıklamak olumsuzluğu davet edebilir. Paranız varsa gizli niyetleri olanları çekebilir. Finansal durumunuz sıkıntılıysa birçok kişi size küçümseyerek bakacaktır. İşte dünya böyle işliyor. Bu nedenle en etkili yaklaşım gizemli bir hava korumaktır. İnsanların istediği gibi spekülasyon yapmalarına izin verin, siz gizemli kalırken. Sizinle yakın olanların mali durumunuzla ilgilenmediğini bilmelisiniz. Eğer sizden umutsuz biri olarak algılanırlarsa, fırsatlarınızı riske atarsınız ve insanlar uzaklaşır. İş görüşmesinde, sosyal bir buluşmada veya arkadaşlarla geçirilen zamanda umutsuzluğunuzu sergilemek sadece sorunlara neden olacaktır. Atmosferi bozacak ve size yük gibi görünmenize neden olacaktır. Unutmayın, umutsuzluk, hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olmayacak. Aslında en çok ihtiyacınız olanı uzaklaştıracaktır. Bu nedenle, başkalarına kontrolsüzlüğünüzü göstermeyi düşünüyorsanız, daha iyi evde kalmak ve böyle bir girişimden kaçınmak daha iyidir. Özetle, zarafet ve güvenle hareket etmek çok önemlidir. Bu büyük bir ağırlık taşıyor. Dünya, görünümlere değer verir. İçsel olarak belirsiz olsanız bile en iyi strateji güveni iletmektir. İnsanları yönettiğinizi nasıl ikna edeceğiniz budur. Finansal geleceğinizi yeniden tanımlama fırsatını kaçırmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz, düşüncelerinizi bırakın lütfen. Ne yorum yapacağınıza emin değilseniz, kendimi zorluyorum şeklinde yorum yapın. Böylece sonuna kadar kaldığınızı bilirim. Ve her zamanki gibi en iyi versiyonunuz olun.